Olsun.
Allah razı olsun. Dilenciler gibi el açtık herkese. Vah ki vah. Hiç bu kadar aciz içinde hissetmemiştim kendimi. Vah ki vah.
Geldiler. Haciz memurları geldi Ali Rıza.
Söyleyin onlara. Çok şükür buzdolabımızı, televizyonumuzu, halımızı, masamızı alamadılar. Onurumuzu, gururumuzu aldılar. Yüzümüzü verdik.
Fikret, bak kızım kapıya. Söyle ödendiğini. Arayıp öğrensinler.
Ödedik çok şükür. Duruyor eşyalarımız.
Eşim ödedi borcu. Adapazarı'ndan ödendi verdiğiniz hesaba.
Makbuz var mı?
Bizde yok. Ama fakslar isterseniz.
Tamam. Bir sorduralım bankaya.
Güzel. Sen de detaycısın benim gibi.
Hı hı.
Çok güzel. Levent de bir görsün bunları.
Olur.
Pazar günü gündüz bir davet vereceğim evde. Ya ben de ya Levent'te. Bakacağız artık. İngilizcen var değil mi?
Var.
Tamam. Yabancılar gelecek bu işle ilgili.
Öyle mi?
Eşler de geliyor. Sen de eşinle gel istersen.
Evli değilim.
Erkek arkadaşınla gel o zaman.
Erkek arkadaşım hafta sonu muhtemelen müsait olmayacak.
Neyse işte. Senin evde oluruz değil mi hayatım?
Evet.
Pazar günü ikiden itibaren Levent'in evinde. Asistanından alırsın adresi.
Alırım.
Yalnız ben biraz geç kalabilirim. Pazar günü yapmam gereken bir ziyaret var.
Tamam. Sonra gel o zaman.
Görüşürüz.
Hı hı.
Anana babana mı bu süsler katır? Ha, yoksa yine kız göstermeye mi geliyorlar lan?
<laughs> Oğlum, adamın karizması büyük. Bak, içerideyken bile isteyeni var ha.
Ha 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 ha. Az kaldı. Şafağa çok az kaldı.
Şş katır.
Hmm.
Şu kokundan bir fıs versene be. Hadi be.
Hı. Az kaldı, bitiyor. Süslü keçiden iste.
Gel.
Ee, sen bugün pek rahatsın. Gelenin gidenin olmayacak mı?
Oğlum annesiyle anneannesinin yazlığında bütün yaz. O yüzden gelen olmaz.
Oğuz Ayhan, ziyaretçin var.
Geldiler mi acaba?
Hadi bakalım. Gözün aydın. Ee, annenler gelir kesin ha?
Herhalde.
Sırrı Kural, ziyaretçin var.
Vay abi.
Ya. Hayırsız değilmiş bak abin ha. Çıkınca unutmadım seni.
Allah razı olsun.
Çok vaktim yok. Bir C deyip gideceğim. Arayı kapatmak için pazar günleri de çalışıyorum malum.
Canım hoş geldin.
Ayağına sağlık. Ee, nasıl işler?
İyi çok şükür. Toparlıyoruz. Sen çık böyle konuşuruz uzun uzun. Bir imtihan yaparız.
Ali Rıza, çocuğun yanında da böyle durma Allah aşkına. Anlar bir şeyler olduğunu.
Böyle iyi mi?
Hepimizi bir arada görsün, morali düzelsin diye gidiyoruz. Yapma Allah aşkına. Hiç anlatmayacağız ha haciz olayını, tamam mı?
Tamam.
En çok Necla ile Leyla'ya sevinecek.
Şevket Tekin'in nesi oluyorsunuz?
Karısıyım.
Hadi ben kaçtım. Ha, bir şeyler bıraktım içeriye. Biraz da para.
Çok sağ ol.
Ben bizim avukatla konuştum. Senin davanı da üstlenecek. Bakacağız bir çaresine.
Sağ ol. Ha, bu arada koğuşumu değiştirdiler.
Hadi ya. İkinci koğuşa gittim değil mi?
Hı hı.
Ee, nasıl idare ediyorsunuz? Keçilik yapıyor musun köfte?
Huzur içindeyiz çok şükür.
Allah Allah.
Şevket Tekin. Ziyaretçin var.
Sen ne yüzle geldin buraya? Ne yüzle?
Küstahlık etme de otur karşıma.
Seni aşağılık.
Sus. Sus, pişman ederim seni. Ne biliyorsun ha? Gözünle mi gördün? Ne biliyorsun?
Bir de utanmadan yalan söylüyorsun. Niye geldin buraya? Beni ikna etmek için mi? Birazdan ağlarsın da sen. Ama hiç uğraşma. Artistine kanmam artık.
Seni ikna etmek için gelmedim. Belki kendini haklı olduğuna inandırmışsındır diye gözlerini açmaya geldim.
Yüzünü görmek istemiyorum.
Görmeyeceksin zaten. Bu son görüşmemiz olacak. Ben seninle evlenirken hayatımın sonuna kadar seninle olacağımı düşünüyordum. Ben seni çok sevdim Şevket. İster inan ister inanma.
Yalancı sahtekar.
Çocuğumun babası sen ol istemiştin.
Ben hiç istemedim biliyorsun. Seni tanımaya başladığım günden itibaren senden bir çocuğum olacak diye ödüm koptu. Öyle pişmanım ki seninle evlendiğime. Bunu sadece beni aldattığın için öfkeyle söylemiyorum. Arkamdan ne numaralar çevirdiğini artık çok iyi biliyorum. Her şey. Her şey. Senin için ailemin her söylediği doğru çıktı. Sen bizim masumiyetimizden faydalandın. Seni tanıdığım güne lanet ediyorum. Kiminle beraber olmuşsun umurumda değil. Hiçbir değerin yok gözümde. Onun için artık öfkelenmiyorum bile. Yolun açık olsun. Hadi git. Ne yaşamak istiyorsan yaşa.
Utanmaz. Ne işin var senin burada?
Ziyarete gelmedim. Şevket'le boşanma işini konuşmaya geldim.
Yürüyün. Gereksiz diyaloglara girmenin alemi yok.
En kısa zamanda kurtulacağız senden.
Anne tamam.
Hemen Sedef'i yamarsınız artık. Hemen.
Alma o masum kızın adını ağzına.
Hayriye yeter.
Ne Şevket'in adını ağzına al ne de onun. Kirletme çocukları, ahlaksız.
Yürü, muhatap olma. Bitti dedim artık, bitti. Hadi gel.
Ali Rıza Bey, Hayriye Hanım. Anladığım kadarıyla oğlunuza nikah lazım. Ama bana değil. Şevket'ten boşanmıyorum. Hadi uğraşın bakalım nasıl uğraşacaksınız benimle.
Ferhunde, Şevket'in güçlükle araladığı zindanın kapısından çıkmamak için direniyordu. Bu yükten
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.